Audio Jungle.
Nokta Bakacak mahallemizin sınırları içinde ve Çilekli hemen mahallemizin yanında Sakarya Büyükşehir Belediyesi bünyesinde kurmuş olduğumuz Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle ve onayıyla SERA A Ş bünyesinde bu çilek çiftliğini kurmuş olduk. Bugün şu ana kadar yapmış olduğumuz çalışmalarda yerin hazırlanması ve aynı şekilde fidelerin dikilecek hale getirilmesi, marjların yapılması ve bugün de fideyi dikim işlemleri başlattık. İnşallah en kısa zamanda kırk beş gün, iki aylık dönem içinde tekrar çilek yemeye başlayacağımıza inanıyoruz. Ve burası bir model olsun. Hem üreticilerimize bir örnek olsun, hem eğitim amaçlı, hem Ar-Ge çalışmaları, hem de SERA A Ş bünyesindeki çalışmalarımıza katkı sağlamak amacıyla ve de tarımsal faaliyetlerini çeşitlendirme noktasında yapmış olduğumuz bir faaliyettir. Bu çilek çiftliğimizin hayırlı olmasını, bereketli olmasını ve model olmasını, bütün üreticilerimizin buraya gelip eğitim almalarını ve çilekle ilgili ilgisi olan arkadaşlarımızın burada gelip çalışmaları yerinde gözleyebilecek bir Ar-Ge çalışması başlatmış oluyoruz. İşte buradaki toplumsal fayda çerçevesinde malum çevre köylerimizden, çevre mahallelerimizden çalışan insanlarımızı, tarımla uğraşan kardeşlerimizi burada değerlendiriyoruz ve onların burada çalışmalarını sağlıyoruz. Aynı zamanda buradaki bölgede yaşayan insanlarımıza da İslam konusunda katkı sağlamış oluyoruz. Ben bu konuda bize destek veren, katkı sağlayan, tabii Pamukkale Belediye'mizin sınırları olduğu için Pamukkale Belediye Başkanımız da yakinen ilgilidir. Ben Pamukkale Belediye Başkanımıza ve siyasi otorite olarak da AK Parti İlçe Başkanı'na yapmış oldukları destek ve katkıdan dolayı muhtarlarımıza teşekkür ediyorum. İnşallah burası sadece Büyükşehir Belediyesi'nin değil, hepimizin bir üretim merkezi. Hepimize ait bir eğitim merkezi, bütün Sakarya'mıza ait bir gerçekten fayda maliyeti olan bir değerdir. Bu değerin hayırlı, hayırlı olması diliyorum, saygılar sunuyorum.